Sayın Muhtarım hayırlı işler.
Sağ ol hocam. Günaydın, hoş geldin.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Allah mahalleye güzel hizmetler yapmayı nasip etsin.
Amin, amin. Allah eşten dosttan eksik etmesin.
Değil mi Ahmet abi?
Manisa'dan İlhan hocamıza saygılar sunuyoruz buradan.
İlhan. Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Hayırlı bayramlar dileyim.
Hayırlı bayramlar diliyoruz. Herkese inşallah.
İlhan Bey'e.
Akdeniz hamsi var, sardalya var, iri istavrit var.
Bir dakika Mehmet.
Bu Antalya hamsisi.
Evet.
Karadeniz sardalya var. İri istavrit var, çıtır çıtır. Karadeniz hamsi görüyorsunuz mu?
Evet.
Oyna oyna oyna.
Samet.
Oyna oyna.
Samet'in kel kafası benim kamerayı yakacak biraz sonra.
Evet, yakar. Maşallah da ama.
Sağ ol, sen nasılsın?
O pilot olacak değil mi Mehmet abi? Mehmet abi. Pilot oluyor değil mi?
<laughs> Taze butları. <laughs> Ne güzel bak yazılmış.
Hayda be, buyla be, buyla be, buyla be. Bilmem ben sardalya ver oradan. Gençler, bir kilo sardalya verin. Şükür, kilo. Tamam, hoş geldin. Tamam. Yok, yok, fazla balık yok, çıkar mı ya? Sağ olasın, Allah razı olsun abi. 80 lira abi. 70 lira sardalya güzel.
Neden siz hem bağırdınız?
Ha?
İle hamsi, ile hamsi, ile hamsi.
Nasıl?
Bağırdınız, bağırdınız diyorum.
Nasıl?
Nasıl bildiğin gibi.
Nasıl bağırdın? Ne bağırdın? Ben bilmiyorum ki sen bağırdın bağırdın diye ama. Hoş geldin. İyisin değil mi? Şükür. Tamam, sağ ol.
Mehmet bugün pazar biraz durgun mu ya?
Anca başladı ya. Ramazan hocam ya.
Vallahi başka zaman orada bir sürü müşteri olurdu.
Ramazan. Ama öğleyin başlar bu.
Öyle mi?
Tabii ki. İnsanlar daha şu an kalkacak.
Aynen.
Tabii canım, öğleye anca kalkıyor zaten. Ağam hoş geldin.
Palamutçuluk, palamutçuluk.
Sağ ol. Yapacak bir şey yok. Düşman kazanacak. 70. Haydi be, buyur be, buyur be, buyur be. Akdeniz hamsi. Vallahi gelmedi şimdi.
Kendin biliyorsun abi.
Mehmet, 15 Nisan'dan sonra nasıl balık satacaksınız?
Yaz moduna giriyoruz. Yaz balığı var.
Neler olacak mesela? Alabalık.
Alabalık, sazan.
Zırna olur mu?
Dırna olursa çıkarsa alırız. Ondan sonra Yunanistan hamsisi geliyor Yunanistan'dan. Yunanistan serbest.
Ha, tamam.
Küçük gırgırların tutmuş olduğu balıklar var. Onlardan satıyoruz.
Tamam.
Mevcut yani.
Tamam.
Kimse balıksız kalmaz burada. Gel.
Ahmet abiye verin.
Uğur bu dırnayı mı temizleyecek şimdi?
Evet hocam.
He. Uğur bu Manyas'tan mı geliyor?
Manyas.
Kim getiriyor bunu size?
İzmir'e arkadaşlar var, onlar getiriyorlar.
Ha, siz de İzmir'den alıyorsunuz.
İzmir'den getiriyoruz hocam.
Tamam. Ama güzel balık. Ben seviyorum ya.
Evet hocam, lezzetli bir balık.
Büyük olunca daha güzel oluyor.
Evet.
Şey çıkamam. Bu ne balığı? Hamsi. Ha, sardalya mı bu? He. Tamam.
Beşi verim onun. Ama beş.
Hamsiciler! Hayda be, buyla be, buyla be.
Bir karış hamsi.
Hayda beyler. At sardalya hamsini, at sardalya hamsini. Bayram şekerleri geldi, bayram şekerleri geldi.
Leblebici.
Aha.